Merhaba arkadaşlar. Birçok etkinlik var. Bunlarla ilgili bilgileri kitaplardan, dergilerden, internetten birçok kaynaklardan bulabilirsiniz. Bunu evinizde çocuğunuza karşı veya kardeşiniz vardır, yeğeniniz vardır. Onunla ilgili oyun oynayarak, etkinlik yaparak birçok amaca ve birçok katkıya çocuğa sahip yapabilirsiniz. Peki bunlar nedir mesela? Etkinliğin amacı arkadaşlar, oyun oynayarak çocuğu bedensel, ruhsal, görsel, işitsel, sosyal ve zihinsel kapasitenin arttığını görürsünüz ileriki zamanlarda. Peki bunun katkıları neler olabilir diye soracaksak, başta araştırma yaparak gözlemlemeye başlar, objeleri tanımaya başlar, problem çözme kapasitesi artar. Buna benzer olayları da çocuğun da genişlediğini görürsünüz zihinsel anlamda birçok konuda ileride faydası dokunacaktır. Buna benzer etkinlik yaparak hem de siz de çocuğa yakınlaşmış olacaksınız. Duygusal bağda, zihinsel olarak da çocuğu gözlemleyebilirsiniz. Bununla ilgili detaylı bilgiler de dediğim gibi birçok yere kaynaklar var. Küçük bilgiler alarak bunları yapabilirsiniz. Etkinlik malzemelerimizi sıralıyorum. Beyaz bir kağıt, makas, tükenmez yazacak şekilde kalem, bant, çubuklarımız, pastel boya var. Bunlarla birlikte tuvalet rulosu. Bunları da kullanacağız. Ve bunları kullanarak çocuklara eğlenceli, görsel bir şekilde hem zihinsel bir şekilde etkinlik yapacağız. Bunları değerlendirin bence. A4 beyaz kağıdımıza sırayla ruloları koyacağız. Toplam 4 tane olacak. Sağ tarafına da şekilleri yapacağız. Böylece şekilleri eşleştirmeci yapacak. Renkleri öğrenecek. Hem de şekilleri öğrenecek. Hem de sıralamayı öğrenecek. Birçok şekilde çocuğa katkısı olduğunu düşünüyorum. Başka aşamaya geçelim. Arkadaşlar rulomuzu yapıştırdık. Karşısına üçgen yaptık ve üçgeni sarıya boyadık. Bunları aynısını bulmak için tekrardan sarı üçgen yapacağız. Bir boyanmış hali var. Bir de boyanmamış hali var görmeniz için. Bunları çubuklara takacağız. Ve ruloya eşleştirme yapacağız. Renklerini bularak, bir de aynı şekilleri bularak, bir de sıralama yaparak. Böyle gördüğünüz gibi aşağı doğru göstereyim. Şekilleri, renkleri boyayacağız. Aynı çubuklara da hangi şekilse o rengi boyayacağız. Ve etkinlik böylece devam edecek.
Etkinliğimizin son aşamasına geldik. Rulolarımızı deldik. Karşılarına şekilleri yaptık. Mesela üçgen sarı, daire mavi, dikdörtgen kırmızı, yıldızımız da yeşil. Onların karşısına gelecek şekilde karışık bir şekilde çubuklara şekilleri, renkleri ayrı ayrı yaptım. Ve bunların karşısına gelecek şekilde yerleştireceğiz. Karışık olsun ki araştırıp biraz zamanını harcasın ve şekilleri gözüyle kontrol edip eşleştirmeye çalışsın. Mesela en başta yıldızımız var. Gördüğümüz gibi bakıyoruz, burada yıldızımız nerede var? Mesela burada var. Yıldızımızı alıp gördüğünüz gibi eşleştirelim. Gördüğünüz gibi eşleşti. Daha sonra mavi dairemiz var. Bakalım buralarda nerelerde var. Mesela burada var. Bunu alabiliriz. Bunu da istediğimiz yere koyabiliriz. İlla aynı yere koymak zorunda değiliz. Ama ikişer tane yaptım. İkisini de koyabiliriz. Şimdi de dikdörtgenlerimiz var. Kırmızı. Bakalım burada var mı? Var. Bir tanesini buradan alalım. Ve buraya eşleştirelim. Böylece eşleşti. Bakalım nasıl oldu? Uzaktan bakalım. Eşleşmeler böyle devam ediyor. En son yıldız var. Yeşil yıldızımız var. Bakalım yeşil yıldızımız var mı? Tabii ki de var. Bir tanesini alalım. Bunu da eşleştirelim. Buraya daha önce deldiğimiz ruloyu takalım. Ve böylece bakalım. Gördüğünüz gibi her şeklin, her rengin bir anlamı olduğunu görüyoruz burada. Diğerlerini de aynı şekilde boş olan yerlere takacağız. Ve böylece etkinliğimiz bitti. Bunun gibi etkinlikler siz de yapabilirsiniz. Bence güzel oldu. Size de evinizde ve okulda tabii ki bu etkinlikleri de yapmanızı öneririm. Herkese iyi günler.